Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Ankara'nın Polatlı ilçesinde meydana gelen kum fırtınası var ve sonrasında iki bin yirmi yılında başımıza gelen felaketlerle alakalı bol miktarda tweet atıldı. Hep beraber onları izleyelim. En kısa zamanda başımıza gelen bu felaketlerden kurtulmayı ümit ediyoruz. İnşallah sağlıklı günlerde tekrardan dışarı çıkabileceğimiz, dolaşabileceğimiz ve mutlu olacağımız günler gelir. Sizlere iyi seyirler diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.